Minecraft'ı siliyorum.
Ee, herkese merhaba arkadaşlar, ben Baran. Yanımda Emir var. Bugün sizinle nasıl iyi P V P'cilik yapılabilir?
Oy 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 oy. Yine küfür ediyorlar. Bir dakika.
Böyle şey koyabiliriz. Koyduk mesela zombi. Böyle vurursanız zor ölecektir. Şu time set. Başka bir yapalım. Bak bak. P V P'yi göstermeden
Oha, dört yüz elli yedi kişi var la grupta.
kime küfrediyor? Böyle
Herkes birbirine küfür ediyorlar.
böyle dalarsanız yakın mesafeden güzel bir öldürme hem koruyabilirsiniz. Böyle zıplayarak oha oha ya. Abi video fail yapmamaya çalıştıkça fail oluyor kendiliğinden. Gerçekten oha ama. Göstermiş. Böyle daha kolay vurabilirsiniz. Benim size önerdiğim bu şekilde havadan üç kere vurun. Ya havadan zıplayarak üç kere vurun. Sonra yerden geçin. Ya daha güzel olacaktır. Emir elimde slime ball var.
No!
Emir slime'lardan nefret ediyor. Evet. Ok konusunda adam size doğru geliyorsa böyle biraz kafasından üstüne at. Nasıl diyeyim? Peki, peki yani böyle atın, böyle atın, böyle atın.
Lanet olsun bu slime, lanet olsun bu sevgi.
Dalın zaten yakın mesafesi. Şimdi geçelim. Ee, kaçarken mesela gel bana doğru, aferin. Bunu böyle yakın, mal gibi gitmeyecek. Böyle. E, moblar da çekiyor kendini olta. O yüzden oraya itebilirsiniz tekrar. Söndürelim, kaza falan olmaz. Adam vuramayacağı bir adam sizi kovalıyorsa oltayı vurup kaçabilirsiniz. Ve gold apple yiyebilirsiniz. Şimdi böyle bunun da canı az. Beyler bak, böyle bir zombi size vurabilir değil mi siz vurdukça? Gördüğünüz gibi vurdu. Ama oltayla vurursanız vuramaz. Gördüğünüz gibi. Oltanın güzel yanı bu. Böyle vurun. Tamam. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Oltanın canını götürmeyen bir şey bulmuştum. Oltaya atın beyler. Böyle dursun. Sonra değiştirmeden öbürüne geçin. Gördüğünüz gibi oltanın canı gitmiyor. Oha. Lan adama bak.
<laughs> Tekrar göstereyim istiyorsanız. Bazen vurabilir. Şimdi de bakın. Vur, daldınız. Çakmağı yak. Okla. Bitti. Adamın işi bu kadar. Ee, Hunger Games çekerken söyleyeceğim bu konuyu. Şimdi söyleyecektim. Ben de. Zombilerin bir nokta sekizde, bir nokta yedi nokta sekizde, işte bir nokta sekizde şeyleri değişmiş. Ama, ama kanka bizim kanala mı küfür ediyorlar?
Kim?
O dediğin kişiler.
Yok lan şu an küfür etmiyor. Ki ağzına sıçtım, konuşamıyor çünkü.
Bir de bakın böyle mal gibi moblar var.
Ağlıyor.
Böyle hoplayın. Ay yanlış alın.
Tamam bekle.
Gir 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 gir. Tekrar mal gibi yapsınlar. Hazır mıyız? Aha. Arap uf laga girdi lan. Böyle tekrar yap. Mal gibi ölsünler. Gördüğünüz gibi. P V P ile ilgili anlatacaklarım da bu kadardı. Video dört dakika olmuş zaten tam zamanında. Öyle. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, İzlediğiniz için teşekkürler.
Bay bay.
Bye.